The next day.
Burası Kekova. İlk olarak karşı tarafa Burç Koyu'na gidiyoruz. Burç ismi yukarıda bir tane kale var. Burç Kalesi. Biraz sonra gidecek olduğumuz Simena Kalesi'nin Doğu Gözetleme Kulesi'dir. Doğu Burcu'dur burası arkadaşlar. Aşağı yukarı beş dakika içerisinde yüzme molası başlayacaktır. Burası Burç Koyu. Hemen arkamızda kükürtlü su kaynağı var sol tarafta. Suyun içinde. Peeling yapmak isterseniz peeling yapabilirsiniz burada. yirmi beş geçeye kadar buradayız. Yüzmek isteyen arkadaşlar arka taraftan iniş çıkış yapabilirler. Bulunduğumuz bölge yeterli derinliğe sahip olmadığı için kesinlikle tekneden atlamıyoruz arkadaşlar. Buraya özellikle yüzme bilmeyenler için geldik.
Güzel mi? Gördün mü? Ve balık sürüsüyle karşılaştık. Yüzerken de birden karşımıza çıkıyor böyle balıklar. Harika görünüyor suyun altı.
Selamlar. Demre Çayağzı plajında tekne turuna katıldık. Ee, bir koyda yüzme molası verdik. Orada yüzdükten sonra şimdi asıl Kaleköy'e geldik. Ee, burada bir tane asıl bu Antalya'da falan kapak fotoğraflarında gördüğümüz lahit mezar var. Onu görmeye gidiyoruz. Daha sonra da meşhur bir dondurmacı var. Orada dondurma yiyeceğiz. Ee, yaklaşık bir elli dakika sonra da kalkıp diğer koylara ziyaret etmeye devam edeceğiz. Turumuz bu şekilde devam ediyor. Yalnız ortam çok iyi değil mi ya?
Ya harika bir köy. Bu ne, burada yaşanır. Ha, hep söylüyorlardı ama bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum gerçekten. Bizim geziler koştur koştur geçiyor tabii ki. Burada konaklama yapılacak birkaç pansiyon da var. Ee, özellikle kalmak için de gelinebilir. Yani biz şimdilik tekne turuyla geldik. Siz dilerseniz burayı hem konaklama için hem de gezmek için tercih edebilirsiniz.
Aynı bu taraftan devam ediyoruz.
Söylediğim gibi pansiyonlar var bu şekilde.
Lahit'in olduğu yere ulaştık. Tam şurada. İsterseniz burada yüzebiliyorsunuz. Tekneler ileriye demirliyorlar. Şöyle ileri bir noktada demirliyorlar. Ee, Kaleköy'ün içerisinden yürüyerek buraya kadar ulaşıyorsunuz. Lahit mezarı görebilirsiniz.
Normalde tekne turundan gelenler için yüzmek yok burada. Ee, ancak ya buraya yürüyüp girebilirsiniz denize ya da burada konaklayanların girdiği bir plaj. Biz de bir görelim diye yürüyerek bakmak istedik. Ve şu an yarım saat vaktimiz kaldı. Koş!
Yarım saat içinde bir de dondurma yiyip
Evet.
Kaleköy'de indikten sonra üç çeşit dondurma var. Fındıklı, şeftali ve muzlu. Hepsinden birer tane aldık. Tadına bakacağız. Beğenirsek ikinci yiyeceğiz. Şeftaliyi deniyorum. Çok güzel. Yani bu. Meyve yiyorsun yani.
Gerçek, evet, gerçek dondurma.
Meyve taneli.
Zaten oldukça popüler. Herkes buraya geliyor. Biz de denemek istedik.
Muz da güzel. Kesin favorim muz olacak, şimdiden söyleyeyim. Ben şeftali. Bir de fındığa bakalım. Hmm. Bu da güzel.
Muz çok iyi. Şeftali de güzel.
Bu arada biz tekne turunda Yusuf Kaptan'ın turunu tercih ettik. Burası batık şehir ve burada hızlı bir seyir halinde gösteriyor tekne turları. Çünkü orada duraklamak, yüzmek kesinlikle yasak. Beğendin mi burayı?
Kaleköy gayet otantik. Hiç dokunulmamış. Tam böyle tarih sevenler için, dönem sevenler için on numara bir yer. Gezerken keyif alabilirler. Kaleye de çıkabilirler. E, müze kart geçerliymiş bu arada. Bizim yanımızda yoktu. <laughs> Çoğu kişi de getirmemiş zaten.
<laughs> O yüzden.
Sonuçta tekne turu hani müze kart da lazım olmaz dedik ama getirip getirmenizi tavsiye ederiz. Eğer kaleye çıkacaksanız biz biraz sıcaktan dolayı çıkmayı tercih etmedik.
Hı hı.
Burada serinlemek istedik. Dondurmacıda takıldık.
Evet.
Teknemiz de hemen yanımıza demirledi zaten. Ee, biraz sonra da yemeğimizi yiyip diğer koylara doğru devam edeceğiz.
O zaman bir sonraki durakta görüşmek üzere.
Evet, kaptan demirini aldı. Tekne kalkmadan biz de koşup koşup <laughs> yetişelim.
<laughs> Yoksa üç yüz liraya botla arkasından koşmak zorundaymışız.
Evet. Hizmette sınır yok ya. Ücreti verdikten sonra her şey yapıyorlar. Burada kalma diye bir durum yok. Özel botlarla sizi tekneye götürüyorlar zaten.
Hayır, kaptan öyle korkutuyor ya. Bak diyor, geç kalırsanız verirsiniz diyor parayı, koşarsınız.
Evet. <laughs>
Hamidiye ismi Balkan Savaşı'nda Hamidiye zırhlısı buraya gelerek kendi yaralarını tamir etmiştir. Karşıda gördüğümüz Türk bayrakları o döneme aittir. Artık her yıl sahil güvenlik tarafından restore edilerek, boyanarak günümüzdeki bu hale almıştır.
Yemeğimizi aldık biz. Başladık hızlıca ama size de bir gösterelim. Balık söyledik biz. İsterseniz tavuktan. Böyle çeşitli yaptılar tabağa da. Hepsi de oldukça lezzetli. El yapımı, aile işletmesi.
Kesinlikle benim tekne yemekleri arasında en beğendiklerim arasında.
Yani.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Korsan mağarasına yanaşıyoruz şu anda.
Kaplumbağaların ayrıca doğal yaşam alanıdır. Çok fazla sıkıştırmayın arkadaşlar. Sıkıştırırsanız belki ısırabilir. Isırma şansları yüksek.
Tabii ki yani.
Andreaki plajıymış burası.
Yiyor yiyor.
Wow, ne kadar büyük.
Benim bir tane daha geldi.
Hani?
Sol tarafta geliyor.
Aa, şurada.
Ana hadi. Karpuz kabuğuna gidiyor, çok komik.
O zaman birlikte yüzebiliriz. Şimdi tekne turumuzu bitirdik, indik, üzerimizi değiştirdik. Ee, kısaca hemen bahsedelim nasıl geçtiğine dair. Çünkü şimdiye kadar birçok tekne turuna katılmamıza rağmen en beğendiklerimiz arasına girdi bile. Hem gittiğimiz koylar, hem yaşadığımız deneyimler, hem de yediğimiz içtiğimiz yiyecekler harikaydı.
Kesinlikle.
Mutlaka Demre, e, Çayağzı Limanı'na gelirseniz Yusuf Kaptan'ın teknesini tercih edebilirsiniz. E, sorunuz olursa yine bize yazabilirsiniz, zaten söyleriz. Son girdiğimiz yer nasıldı, biraz ondan bahsetsene.
Evet, burada Caretta Carettalar doğal yaşam alanında siz de onlarla birlikte yüzme fırsatı buluyorsunuz. Burada duruyorlar. Hatta karpuz ikram etmişlerdi. Onların kabuklarını atınca hepsi gelmeye başladı. E, biz de tabii onlarla birlikte yüzdük.
Evet.
Bazılarına dokunduk. Bazen farkında olmadan, farkında olmadan onlar bize dokundular. Biraz korktuk falan ama güzel bir deneyim.
Evet. Evet. Çok keyifli.
İnsancıl zaten alışmışlar. Kimseye bir zararları yok. Kendi halinde yaşayan hayvanlar. E, biz de onları görmekten dolayı mutlu olduk. E, özellikle bu deneyim için zaten mutlaka tercih etmeniz lazım buradaki turu. Yusuf Kaptan'ın ailesiyle birlikte işlettiği bu tekneyi mutlaka tercih etmenizi tavsiye ediyorum.
İki günlük Finike ve Demre Kekova turu yapmaya çalıştık. Ee, şimdilik bu kadardı diyelim. Bu videomuza da böyle veda edelim. Tabii ki arada yediğimiz yiyecekler ve şimdi de yiyeceğimiz akşam yemeğini de izliyor olacaksınız. Deneyimlerimizi de paylaşıyor olacağız. Ama biz şimdi size buradan veda edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Gezdiğimiz yerlerle ilgili sorularınızı da bekliyoruz. Orada görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Düşünme hiç neden diye, yorulma. Kal gittiğin yerde mutlu ol ya da gel. Şimdi Neşeli Balık'ta balık çorbası söyledik. Avokadolu salata. Şahane görünüyor. Hadi sosunu dök bakalım.
Peki bu sos bunu tamamen alır mı acaba? Sence? Deniyorum.
İlk kez balık çorbası deniyorum. Hani güzel bir yerde denemek için beklemiştim. Neşeli Balık'ta çok çok övülmüştü. Bakalım tadı nasıl? Güzel. Benim sevdiğim bir tat. Tavuk suyu çorbayı biliyorsun ya, seviyorum. Onun gibi ama balık balık çorbası. Afiyet olsun. Çok mu güzel?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Mükemmel.
Her şey çok güzel gerçekten. Yani salata muhteşem, çorbayı bitirdik. Kalamar.